Merhaba. Yıl iki bin on dörttü. Türkiye'de ilk parmak çarpma videosunu eklemiştim. Hala adımla bulabilirsiniz. Çok ilgi oluşmuştu. Herkes çok sevmişti. Ondan sonra biz çarpma ile ilgili kitaplar çıkarttık. Çarpma ile ilgili oyunlar yaptık. Bunları mutlaka sitemizden izlersiniz. Ama daha iyi kavranması için bugün yine parmak çarpma yöntemini hatırlatmak için karşınızdayız. Bu sefer ben kendi parmaklarımla anlatmayacağım. Çünkü takipçilerimiz daha hızlı kavrasınlar diye bir arkadaşımızdan yardım alıyorum. Şimdi bu yöntemde ikiler, üçler, dörtler, beşler yok. Zaten bunlar kolay. Çocuklar beşleri çarpmayı biliyor. İkileri hızlıca öğreniyor çünkü ritmik sayıyorlar. Üçleri biliyorlar. Çocuklar nerede zorluk yaşıyorlar? Nerede zorluk yaşıyorlar?
altı, yedi, sekiz, dokuz.
Evet, çocuklar dokuzları, sekizleri, yedileri çarparken zorluk yaşıyorlar. Mesela çarpım tablosu ile ilgili büyükler bize hemen şunu sorar. yedi kere sekiz kaç? Yapalım mı? yedi kere sekizi.
Yapalım.
İstisnasız hepsi bu parmaklarda. Önce kuralı söylüyorum.
Tamam.
altı. Bunun adı altı. Bunun adı yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam.
Şimdi bu anlatacağımız yöntemle bu eziyete son veriyoruz. Öyle kağıttan kalemden ezberlemeler, defterler kullan. Hayır, bunlar bitiyor. Şimdi söylüyorum. Biraz önce saydık. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben yedi kere sekiz dediğim zaman altı, yedi katlar mısın? Evet, burayı yedi yaptık.
Hı hı.
Burayı da sekizi katla lütfen. altı, yedi, sekiz.
Hı.
Evet, çocuklar da başta böyle şaşırıyor. Öğrendik mi?
Evet.
yedi burada, sekiz burada. Kural şunu söylüyor. Katladıklarımızı onar toplayacağız. on, yirmi, otuz, kırk, elli. Tamam. üç burada ayakta var. Bakın elli, elliyi yazdım buraya. üç burada var. iki burada var. iki kere üç.
altı.
elli de aşağıda vardı. elli altı.
Evet.
Demek ki bu katladıklarımızı onla çarpıyoruz. Ayaktakileriyle birbirine çarpıyoruz ve sonucu topluyoruz. Karışık mı oldu? İlk defa duyanlar için evet biliyorum. Ben de çok hızlı kavrayan bir insan değilim.
Bir daha yapalım.
Daha basit anlatacağım size şimdi. Daha yavaş, tane tane. dokuz kere dokuz yapalım mı bir tane?
Yapalım.
altı, yedi, sekiz, dokuz. Katlayabilir miyiz?
Hı hı.
dokuz kere, bir de dokuz buradan yap.
Tamam.
altı, yedi, sekiz, dokuz. Ne demiştik? Oturanları yani katladıklarımızı onar hesap edeceğiz. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen. Ya da şu sekiz parmak katladığım onla çarparsam seksen. Ayaktakileri birbiriyle çarpacağız. bir kere bir seksen, seksen bir.
bir. bir.
Doğru mu?
Doğru.
yedi kere yedi yapalım mı?
Yapalım hemen.
Onu da sen yap hadi.
Tamam. Şöyle yedi.
Tamam. Doğru.
Buradan da yedi.
yedi kere yedi okuyorum ben bunu.
Evet.
Ee, kapalılar var. on, yirmi, otuz, kırk.
Tamam.
Ayaktaki olanları da çarpıyorum. üç kere üç dokuz. kırk dokuz.
kırkı nereden buldun, bana anlatır mısın?
Kapalılardan.
Ha, on, dur ben göstereyim.
on, yirmi, otuz, Tamam.
on, yirmi, otuz, kırk. Ama işlem bitmedi. Ayakta kalanlar birbiriyle çarpılıyor.
Evet. üç kere üç dokuz.
Evet.
üç burada, üç burada.
Evet.
Topluyoruz kırk dokuz.
Hadi ben karışmayayım. Bir tane sen anlat.
Tamam.
Böylece her şeyi ben anlatıyormuşum. İşte çok karışık bir şeymiş ama ben basit gibi anlatıyormuşum. Bazen o eski ilk videoyu yayınladığımda YouTube'da böyle garip yorumlar oldu. Ben de şöyle söylüyorum. Haftalar boyu e, onur kırılma pahasına sen de ne garip çocuksun, bir türlü ezberleyemedin gibi garip, ötekileştirici sözler duyma pahasına bunları biz yıllarca ezberlemeye çalışmadık mı? Türkiye'de ortaokula gelmiş çocuklar hala çarpım tablosu bilmiyor. Ben size bu yöntemi iki bin, sevgili anneler babalar, iki bin on üç ya da on dörttü ilk YouTube'a yüklediğimde amacım buydu. Çocuklar mutlu olsunlar. Hadi bir tane sen anlat bakalım. Yeni öğrendin zaten bunu.
Tamam.
Şimdi sana anlatmıştım. Hadi.
Tamam. altı kere sekiz deneyeceğim.
Evet.
altıyı kapattım buradan. altı, yedi, sekiz. O zaman bunları da kapatıyorum.
Doğru. altı burada okuyorum.
Evet.
sekizi de burada okuyorum. altı kere sekiz.
Evet.
Evet.
Şimdi buradan bir on var. Gösterin hocam siz.
on.
Evet. Bu taraftan da on, on, on daha. Toplamda kırk. Ayaktakileri de çarpıyorum. dört kere iki sekiz. kırk ve sekizi topluyorum. kırk sekiz.
kırk sekiz.
Evet.
Yetmez, bir tane daha anlatalım. Ben söyleyeyim bir kere.
Tamam.
sekiz kere sekiz yap hadi bakayım.
Tamam. altı, yedi, sekiz olduğu için kapattım. altı, yedi, sekiz olduğu için kapattım. Oturanlar toplamda on, yirmi, otuz. otuz da burada altmış. Ayaktakileri çarpalım. iki kere iki dört. altmış ve dört altmış dört.
Çok basit. altılar, yediler, sekizler, dokuzlar. Zaten çocukların zorlandığı şey çarpım tablosunda ikiler değil sevgili anne babalar, üçler değil. Çünkü niye değil? Ya iki, dört, altı, sekiz, on diye anaokulundan itibaren, ilkokul birinci sınıftan itibaren çocuklar bunları sayıyor. beşlerde zorlanıyor mu çocuk? Onlarda zorlanıyor mu ya? on, yirmi, otuz. Bunda birlerde zorlanıyor mu bir çocuk? Sıfırlarda zorlanıyor mu yutan eleman anlatırken? Hayır. Çocuğun zorlandığı şey ne? Tekrar edelim.
altı, yediler, sekizler, dokuzlar.
Altılar, yediler, sekizler, dokuzlar. Tüm dünya bundan korkuyor. Times table. Çarpım tablosu, kerat cetveli. Eskiden bizi öyle çağırırlardı. Söyle bakayım sen bunu biliyor musun diye. Biliyor işte, çocukların hepsi avucunda. Bir tane daha yapalım mı?
Yapalım.
yedi kere dokuz yapalım.
Tamam. yediyi buradan kapattım.
Evet.
dokuzu da buradan kapattım.
Bakacağım bir saniye. altı, yedi doğru.
Doğru.
altı, yedi, sekiz, dokuz doğru. Yani kapatın.
Tamam.
Şimdi söylüyorum daha basit. Kaç parmağın kapalı? iki burada.
dört.
üç, dört, beş, altı parmağın kapalı.
Evet.
Altı parmağın kapalıysa yanına bir sıfır koy. onla çarp yani.
Evet, altmış.
altmış. Ayaktakileri de birbiriyle çarp.
üç kere bir, üç.
üç, altmış üç. yedi kere dokuz, altmış üç.
Evet.
Daha da anlatmıyorum. Şaka bir yana aklınıza takılan bir şey olursa WhatsApp danışma hatlarımızı her zaman sorabilirsiniz. Bu yöntem de artık iyice yaygınlaştı. Türkiye'de e, çocuklar daha kolay bu işleri öğrensinler diye çok değişik setler yayınlıyoruz. Bakın mesela çarpım tablosu öğreten oyuncak. Bu setimizin de videosunu izlemenizi öneririm. altı kere on, e, altmış altı desem çıkar mı?
altmış. Deneyelim.
Çıkmıyor.
Çıkmıyor.
Ama altmışı çekersem, bekle.
Çıktı.
Evet. üç kere dokuz.
yirmi yedi.
Çok güzel. yirmi yedi doğru cevapsa alabiliyor.
Çıkar. Evet, aldım.
altı kere altı. Diyelim ki ben yanlış cevap verdim. otuz dedim. Al.
Çekelim.
Alamıyor.
Çıkmıyor.
Puanları kazanamıyor. Bakın bu da anne baba yardımı olmadan bir çocuğun tek başına bütün çarpım tablosunu, bu kartlar bir de arkalı önlü öğrenebileceği bir e, çalışma. Yine Yassi bu kitabımızın da videosunu izlemenizi öneriyorum. İki tane kalemiyle birlikte geliyor. Süper bir kitap. Üç kitaptan oluşuyor. Ve tüm sayfaları Yassil. Ben bu etkinliklerle çocuklarımızın çarpmayı çok iyi öğreneceğini, hemen ardından başarılı bir şekilde bütün aritmetik işlemleri, matematiği yapacaklarını, tüm eğitim hayatında da çok başarılı olacaklarını düşünüyorum. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.